Selamünaleyküm. Evet, bugün köpeğimize kulübe yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tat malzemelerimiz burada. İki tane testeremiz var. Metre, orak, keser, metre, çivi. Şimdi bunlarla köpeğimize kulübe yapacağız arkadaşlar. Ama kulübeyi nasıl yapacağımızı bilmiyorum ki ama eğer köpeğimizi bir denebilir, denebilir, evet arkadaşlar. Köpeğimiz, köpeğimiz de orada bize bak. Bakın. Evet neyse şimdi e, şimdi neyse malzemelerimi çıkartmaya başlayalım. Ondan sonra size köpeğimin kulübesini göstereceğim.
Evet, şimdi yapmaya başladık. Malzemelerimizi yavaş yavaş hazırlıyoruz.
Şöyle atmamız arkadaşlar yani da. Bir testereyi alalım da.
Çakmayacak. Testere keser, çakmaz.
He?
Testere çeker. Testere bir keser.
Şöyle tutalım. Şöyle bir arasından bir kesmemiz lazım. Şöyle.
Ha, ayırdım.
Kestik şimdi aralarını böyle.
Evet, şimdi öbür taraflarını yapalım.
Evet, öbür. Şimdi dün bir köpeğimizi kulübe yapmıştık. Ama şimdi köpeğimiz mamasını yiyor. Ee, tavuklar da şimdi köpeğin suyundan içiyor ama ben onlara da izin vermem da. Neyse şimdi ee, köpeğin kulübesi burada şöyle gördüğünüz gibi. Köpeğin kulübesini yeniden yaptık ama
Bak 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 geldiler.
tıt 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 tıt.
Bak bak bak. Hadi. Hop, bitirdi ama. Yemediler. Evet, köpeğimizin kulübesini bitirdik. Ne yaptık? <laughs> Kaç. Sakın atlama üstüme. Sakın atlama üstüme. Git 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 git. <laughs> Atlama lan üstüme eşek eşek. Siz dibini yalarsınız anca onu. Anca dibini yalarsınız, tamam mı? Nereye gidiyor? Evet, kulübemizi bitirdik. Çok güzel oldu.
Ama
Ama çatısına, çatısına şöyle tahta çaktık.
kulübenin içine kaymıyor arkadaşlar.
Şu şekil. Sadece saç çakılacak üstüne. Şöyle yandan görüşü. Bu da Kömür Hanım. Evin sahibi olur kendisi.